Zenci bir kardeşim geldi, böyle hafif böyle bir loser. Hakan Altun'a dedi ki smoke diye ya, yani bir sigara versene falan dedi. Neredensiniz siz dedi. Where are you from dedi. Önce bir thank you, thank you falan. Hakan da Turkey dedi. What? Turkey? Oh shit! Oh fuck! Biz böyle birbirimize baktık. Ulan dedik anasını satayım, Hakan Altun adama iyilik yaptı. Arada bir tek şunu anlıyoruz. Golden goal, Euro Cup falan yapıyor. Abi bu ne diyor ya dediler, Golden Goal, Euro. Ulan dedim bu altın gol diyor, Dünya Kupası diyor. Aa falan filan, sen neredensin? Adam Senegalli çıktı. Ondan sonra ve dedi ki ben dedi e, Türkleri dedi Dünya Kupası'nda bize attıkları altın golden beri hiç sevmiyorum dedi. Biz elediğimiz için. Şeyde dedi ki bizi getiren çocuklardan biri dedi, sen dedi madem Senegal'densin dedi, e, Dembaba'yı biliyor musun dedi. Bak dedi bunların ikisi dedi Dembaba için şarkı yapan adamlar dedi. Bunlar dedi Beşiktaş taraftarı. Burada işte şampiyonluk kutlamalarına geldik, şöyle yaptık, böyle yaptık falan filan deyince abi adam hayatında hiç unutamayacağım bir şey yaptı. Böyle durdu. Dembaba, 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 Dembaba diye bizim şarkıyı söyledi. Ulan dedim sosyal medyanın gücüne bak ya.